Evet, ikinci dersimizdeyiz. IntelliJ I D E'mizi başlatalım. Evet, hemen yeni diyelim. Project. Ee, buraya hiç dokunmadan next diyebiliriz. Şurada klasörümüzü seçelim. Evet, ders bir klasörümüz var burada. Yeni klasör oluşturalım. İsmi ders iki olsun. Evet. Ders iki klasörümüze dersimizi kaydedeceğiz. Bu pencerede açsın. This window diyelim. Evet, ders iki hazır olarak geldi. Şimdi bu derste println makrosunu biraz daha derinlemesine inceleyeceğiz. Biliyorsunuz println makrosu. Öncelikle fontumuzu e, düzenleyelim. E, buradan settings'ten e, editöre, editörden fonta geldiğimizde fontumuz on üç. Ben bunu on sekiz yapıyorum. OK diyorum. Evet, böyle daha iyi. Şimdi biliyorsunuz println makrosu ekrana yazı yazdırıyordu. Merhaba dünya örneğin. Hemen çalıştıralım bunu. Run diyelim ve merhaba dünya yazısını görelim. Gördüğünüz gibi Türkçe karakterleri de destekliyor. Ee, şöyle yapalım. Türkçe karakterlerimizi bir kısmını yazalım. Büyük harfle de yazalım. Ve çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi Türkçe karakterlerimizde hiçbir sorunumuz yok. Şimdi hemen bir e, değişken oluşturalım. Let isim e, Hakan diyelim. Daha sonra bu değişkeni println içinde kullanalım. Örneğin merhaba Hakan yazdırmak için bu şekilde değişkenimizi println içinde kullanabiliriz. Burada hiçbir indeks numarası vermedik. Geçen dersimizde indeks numaraları vermiştik. Bu dersimizde vermedik. Gördüğü ilk değişkeni ekrana yazdıracaktır. Hemen run diyelim. Gördüğünüz gibi merhaba Hakan yazdı. Ee, Let soy isim eşittir Dimdik diyelim. Boşluk bırakarak küme parantezlerini girelim ve bir de soy isim diyelim. Gördüğünüz gibi, göreceğiniz gibi ardı ardına yazdıracak ad ve soyadı. Merhaba Hakan Dimdik. Evet, bu şekilde yazdırdı. <clears throat> Bunun haricinde e, hemen slaytımıza bakalım. Heh, az önceki e, dersimizde, yani bir önceki dersimizde gösterdiğimiz gibi şu şekilde de yazdırabilirdik. Bakın ikincisinde merhaba Hakan Dimdik yazdırdı. İndeksleri değiştirdiğimizde tersten yazdırmış olacak. Dimdik Hakan diye yazdırmış olacak. Evet. Burada şu indekslerin yerlerini değiştirilerek, değiştirerek metni yazdırabiliriz. Bunun haricinde evet bu e, indeks küme, küme parantezlerinin küme parantezlerine isimler de verebiliriz. Örneğin e, merhaba, yukarıdakilerin hepsini siliyorum. Merhaba isim, merhaba soy isim deyip isim eşittir tırnak içinde Hakan, soy isim eşittir tırnak içinde Dimdik dediğimizde buradaki ismi buradaki isme, buradaki soy ismi de buradaki soy isme eşitleyecek. Ekrana yine aynı şekilde metni yazdıracak. Bunun haricinde bir de evet şöyle bir kullanımımız daha var. Siliyorum. Örneğin <clears throat> bir sayımız olsun. Let x eşittir yirmi beş olsun. Gördüğünüz gibi hemen i otuz iki varsayılan integer değerini verdi. Şimdi print println ben x'i burada yazdırmak istiyorum. Ekrana tabii ki x'in onluk tabandaki karşılığını verecek. Daha sonra ben ayrıca x'in İkilik tabandaki karşılığını da görmek istiyorum. Tekrar x deyip ayrıca boşluk bırakalım. Hatta tire koyalım. Daha rahat görülebilir. Bakın yirmi beşin ikilik tabandaki karşılığını yazmış oldum. Tekrar tire koyalım. Aynı zamanda bana x'in iki, iki nokta üst üste o koy, koyup sekizlik tabandaki, oktal tabandaki karşılığını da versin. Evet, buraya ayrıca bir x daha koymadığımız için hata verdi. Tekrar yazdıralım. Bakın yirmi beşin sekizlik tabandaki karşılığı üç ve bir olarak yazılıyormuş. Sonra bir de tire diyelim. on altılık tabandaki karşılık içinde x'i kullanacağız. Bir x daha. Bu değişken buradaki x ile karışmaması için <clears throat> A yapalım en iyisi. A değişkeninin onluk tabanda, ikilik tabanda, sekizlik tabanda ve on altı tabandaki karşılıklarını göreceğiz. A değişkeni de yirmi beş değerine sahip. Bakın on altı tabanda da on dokuza karşılık geliyor. Bu sayı yedi bin iki yüz elli altı olmuş olsun. Tekrar run diyelim. Gördüğünüz gibi onluk taban yedi bin iki yüz elli altı, ikilik tabandaki karşılığı, sekizlik tabandaki karşılığı ve on altılık tabandaki karşılığı bir C elli sekiz olarak görülüyor. Ee, <clears throat> ayrıca debug modda kullanabileceğimiz güzel bir şey daha var. Örneğin A'yı yazalım. Şunların hepsini kaldırabiliriz. Soru işaretimizi koyalım. Bakalım değişkenimizle ilgili nasıl bir bilgi veriyor. Değişkenimizin içindeki değeri olduğu gibi yazdı. Burada herhangi bir farklılık yok. Ancak biz değişkenimizin türünü diyelim ki değiştirelim. Ne olsun değişkenimiz? Bir array olsun. Array'in içinde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gibi sayılar yer alsın. Gördüğünüz gibi burada da zaten IntelliJ de e, array'in i otuz iki olduğunu ve beş elemandan oluştuğunu gösterdi. Şimdi A değişkenini, A dizisini yazdırmaya çalışalım.
Bakın array şeklinde, yani başında e, köşeli parantez ve sonunda köşeli parantez olacak şekilde değişkenin kendisini olduğu gibi yazdırdı. Virgüllerle birlikte beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunun bir array olduğunu anlıyoruz. Bunu şu şekilde yazdırmaya kalktık, kalksak eğer, daha sonra bunları göreceğiz. Bunun ismi tuple. Bakın yine aynı şekilde değişkenimizi yazdırmış oldu. Ee, bu A bir literal string olmuş olsaydı, ee, örneğin Hakan yazısı, bakın literal string'i bir saniye olduğu gibi tırnak içinde ekrana yazdırmış oldu. Şimdi eğer bir string türetmiş olsaydık Hakan, bunu ekrana nasıl yazdıracaktık? Yine e, string literal'da olduğu gibi string sınıfından da ya da e, traits'inden de ekrana Hakan metnini yazdırmış oldu. Gördüğünüz gibi string e, türünün literal e, string'den farklı olarak ele alındığını görmüş olduk. Bunu bu şekilde değil de direkt Hakan olarak yazdığımızda bakın adres işareti ya da referans işareti, ardından da str yazısı gelmiş oldu. İki tür string var e, Rust programlama dilinde. Daha sonra bunları ayrıntılarıyla ele alacağız. Şimdi değişkenler ve e, veri yapılarında biraz e, duralım. Daha önceki dersimizde, ilk dersimizde e, integer e, tiplerin olduğunu görmüştük. Bunlar i sekizden başlıyor. Gene başında i olacak şekilde ta i yüz yirmi sekize kadar gidiyor. U sekizden başlıyor. Unsigned olanlar, yani işaretsiz olanları U yüz yirmi sekize kadar gidiyor. Ee, default olarak, yani varsayılan olarak bir değişken tanımladığımızda ve sayı atadığımızda onu i otuz iki olarak kabul edecektir. Bunu biz i altmış dört olarak değiştirebiliriz ya da i yüz yirmi sekiz olarak değiştirebiliriz. Ama bu tanımlamayı yapmadığımız takdirde Rust programlama dili bu sayıyı ya da bu değişkeni i otuz iki olarak kabul edecektir.
Ee, <clears throat> bir değişken türümüz daha var. Daha doğrusu veri tipimiz daha var. O da boolean. Bakın hemen a eşittir true dediğimde boolean olduğunu buraya yazdırdı. İstersen bunu iki nokta üst üste bool deyip de belirtebilirdim. Ee, let b eşittir false diyebilirim. Daha sonra iki boolean ifadeyi, değişkeni daha doğrusu birbirine e, eşitleyebilirim. Ama bakın e, mutable yapmadığımız için a'yı a'yı değiştiremedik. Hemen mut kelimesini ekleyip tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi değişmiş. Hemen bunu yazalım bir de ekrana. Tırnak içinde a. Bakalım a neymiş? Virgül a. Bakın biz a'yı true olarak e, tanımlamıştık. Daha sonra false olan b'yi a'ya eşitledik. Hemen bakalım. A'nın değerinin artık false olması gerekir. Gördüğünüz gibi. Ee, daha önceden de söylediğim gibi e, değişkeni mutable yapmadığımız takdirde değiştirmemiz mümkün değil. Ancak shadowing yapabiliriz. Örneğin let a on dedik. A'yı biliyorsunuz değiştirmemiz şurada mümkün değil artık. Shadowing yapıyorduk. Let a eşittir yirmi beş. Buna shadowing deniyor. Yani değişkeni, aynı isimde değişkeni yeniden meydana getirme, eski değişkeni yok etme. Aslında bu iki değişken de e, farklı değişkenler. Sadece isimleri aynı. Önceki değişkeni yok ediyor, aynı isimde yeni bir değişken oluşturuyor. Buna Rust programlama dilinde shadowing diyoruz. E, mutable'ın istisnası olmuş oluyor. Yani e, bir değişkeni, mutable olmayan bir değişkeni bu şekilde değiştirebiliyoruz. E, const değişken atamaya bakalım. E, tanımlamaya bakalım daha doğrusu. Const e, sabit diyelim. Eşittir yirmi beş dersek kabul edecek mi? Bakın sabit değeri kabul etmedi. Çünkü biz burada e, sabit değere bir tip atamadık.
Buraya i sekiz deyip tekrar bakalım. i sekiz dedikten sonra bakın herhangi bir sorunumuz olmadı. Println diyelim ve e, sabiti ekrana yazdıralım. Bakalım yazacak mı? Evet. Yazmış oldu. Ee, sabit değişkene, adı üstünde sabit zaten. Ee, yeniden veri eklemek, değiştirmek mümkün değil. Bunun denemesini yaptığımızda bize hata verecektir. Ee, atama yapmadığımızı düşünelim başlangıçta. Sadece i sekiz dediğimizi düşünelim. Gene hata verecektir. Bizden atama bekleyecektir. Evet, bakın constant sabit, sabit olan e, değişkenimiz diyor. Değiş, değişken de değil aslında. Sabit olan sabitimiz, const olan sabitimiz ya da bir değer içermesi gerekiyor diyor. Sonradan atayamıyoruz. Bizim atamayı burada yapmamız gerekmekte. Tipini i sekiz değil de i altmış dört de verebiliriz. Ya da U, U sekiz de verebiliriz. Herhangi bir tip tanımlaması yapabiliriz. Sonra veri tiplerimizin ne olduğunu göstermiştik daha önceden. Örneğin şöyle bir şey yapabiliriz. Veri tiplerimizle ilgili std e, <clears throat> i sekizin bana max'ını vermesini isteyeyim. Bakalım verecek mi? Evet, burada printf diyorum. Tabii ki printf olmaz. Println.
Tekrar çalıştırmayı deneyelim. Bakın i sekizin maksimum değerini ekrana yazdırmış oldu. Bunu tekrar alayım. i sekiz sekiz max değeri desin, onu yazdırsın. Önce minimum değeri yazdırsın. Sonra max değeri yazdırsın. Görelim. Bakın eksi yüz yirmi sekiz minimum değerinin ve maksimum değerinin yüz yirmi yedi sıfırda dahil olduğu için toplam yüz yirmi sekiz eder olduğunu gösterdi. Bunları alıp şuraya kaplayayım, kopyalayalım. Bir de U sekizlerin minim, U sekizin minimum ve maksimum değerlerini ekranımıza yazdıralım. Gördüğünüz gibi U sekizin, yani işaretsiz U sekizin, e, değeri sıfır. En büyük değeri de iki yüz elli beş olmuş oluyor. Bunu bunları gelelim bir de şöyle boşluk bırakalım, daha rahat anlaşılır. İ'ler tamam. Şuraları on altı yapalım. Bir de iki byte'lık verilerimizin minimum maksimumlarını öğrenelim. Run dediğimizde ekrana gördüğünüz gibi eksi yüz yirmi sekiz, yirmi yedi, sıfır iki yüz elli beş yazdırdıktan sonra iki byte'lık integer değerimiz olan short türü aslında bu C dilinde. Eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi. Unsigned olanında ilk değer sıfırdır zaten ve en büyük değer altmış beş bin beş yüz otuz beş. Hemen isterseniz integer otuz ikiyi de yapalım. Onların da bize değerlerini yazdırsın. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi i otuz ikinin Ve U otuz ikinin bize değerlerini de yazdırmış oldu. Bu şekilde U altmış dört, I altmış dört, U altmış dört ve I yüz yirmi sekiz, U yüz yirmi sekizin de değerlerini isterseniz ekrana yazdırabilirsiniz. Evet, bu dersimiz bu kadar.